Back from the dead.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi size savaş işaretlerini anlatacağım. Öncelikle savaş işaretlerini kullanmak için bir ittifakta olmanız gerekir. Şimdi bu savaş işaretleri paketten çıkabilir. Savaş işareti, ışınlanma bildirimleri ve kahraman duyurusu diye. Şimdi ben bulursam size göstereceğim. Bir dakika. Bakın gördüğünüz gibi savaş işaretleri, ışınlanma kilidini aç, savaş işaretleri modunu kilidini aç gibi bir de kahraman uyarısı var. Bir dakika, onu da bulursam göstereceğim. Sanırım yok, neyse onu da ayrıyetten paketten alabilirsiniz. Kahraman yok uyarısı bildirme gibi bir şey adı. Şimdi dediğim gibi bir ittifakta olmak lazım savaş işaretlerini kullanmak için. Şimdi bu savaş işaretleri, siz savaş işaretleri modunun kilidini açtığınızda iki işaretleme hakkınız bulunur. Ve toplam ittifak savaş işaretleme hakkı 15'tir toplam hak. Ayrıca ittifaktan ayrılsanız da bu savaş işareti kaç dakika kalmışsa devam eder süresi bitesiye kadar. Bulunan hak bu şekildedir. Şimdi bu savaş işaretleri 30 dakika sürer ve bu ittifaktakiler sizin işaretlediğinizi o kişinin özeti, işte gücü, ismi ve kimin işaretlediğini görür. Bakın ben şimdi size göstereceğim. Mesela başka bir ittifak üyesi birisini işaretliyor. Burada işte süre yazar. Burada yazdığı not yazar. Daha sonra bakın gördüğünüz gibi burada ismi yazar. Burada ittifak etiketi. Burada da o kişinin gücü yazar. Burada rütbesi yazar. İttifaktaki rütbesi. Git dediğimizde şu şekilde o kişinin kalesine gider.
Buradan basarak da şöyle kimin işaretlediğine bakabilirsiniz. İşte o kişinin zaten aynı ittifakta olduğunuz için ittifak etiketi, işte adı, daha sonra rütbesi, profil resmi, hedefi işaretleyen işte adı yazar dediğim gibi. Burada aldığı not yazar. Şimdi bu savaş işaretli, yani birisini işaretlediğinizde veya birisini işaretlediğinizde şu şekilde ittifak üyeleri o kaleyi kırmızı görür. Yani şu gördüğünüz gibi kırmızı renkte şu anda. Ya da başka birisi işaretlediğinde yine kırmızı görünür. Şimdi daha sonra ve bu kendiniz işaretlediğinizde özelleştirilmiş bir not yazabilirsiniz şu şekilde ama sadece kendiniz işaretleme yaptığınızda yazabilirsiniz. Başkasının zaten yazamazsınız. Şimdi bu savaş işaretini yenilemek için, süresini yenilemek için 15 dakika geçmesi lazım. Ondan sonra yenileyebilirsiniz. Yani tekrar 30 dakika olur. Ve dediğim gibi iki taneden fazla yapamazsınız 30 dakika geçmeden. Veya kaldırmak için de savaş işaretini kaldırmak için 5 dakika geçmesi lazım. Ve birisini işaretlediğinizde oraya ittifaktakiler daldığında veya topluluk yapıldığında %10 birlik saldırısı bonusu verir. Böyle bir imkan sağlar. Şimdi de ışınlanma bildirimleri. Şurada gördüğünüz şimdi savaş işaretlerine girelim. Tüm hedefler. İşte dediğim gibi burada hangi ittifak üyeleri işaretleme yaptıysa gözükür. Daha fazla bilgiden de açıklama yapar. Hedeflerim de kendi işaretlediğimiz kaleleri gösterir. Dediğim gibi not falan alabilirsiniz. Özelleştirilmiş bir not. Işınlanma bildirimleri de aynı şekilde paketten alınır. Şimdi o ittifak üyelerindeki herhangi biri birisini, bir düşmanı işaretlediğinde ışınlanma bildirimleri ve kahraman, bir dakika, kahraman duyuru bildirimi gibi bir şey çıkar. Bunlar şu anda kilitli çünkü o işaretleyen kişi bunları açmadığı sürece böyle kilitli durur bunlar. Açtığında bize de gözükür. Şimdi bu biz de ayrıca daha demin gösterdiğim o paketlerden alabilirsiniz ışınlanma bildirimini. Bu ışınlanma bildirimi açık olduğunda o işaretlenen düşmanın hareket etmediğinde bildirir. Yani yerinden ayrılmadığında.
Hedef ışınlandıysa yakınlarda, yani hedef ışınlandığında yakında olduğunu söyler. Hedef uzak bir konuma ışınlandığında söyler bunu. Ya da başka bir krallığa ışınlandığında bu bildirim verir. Yani başka bir krallığa ışınlandı diye. Bu sayede yakalamanız daha kolay olur. Daha sonra kahraman duyuru bildirimi var. Buradan şimdi kahraman durumu işaretlenen kişinin kahramanı şehirden çıktığında bildirir. Yani mesela kahramanıyla birlikte Karo'ya gitti. İşte mesela birisine saldırdı. Canavar kesmeye gitti gibi şeylerde şehirden ayrılıyor kahramanı ve o zaman söylüyor size. O kişiye saldırınca yani daha kolay yakalamak daha kolay olur. Güzel bir özellik bence. Düşman kahramanı ele geçirildiğinde, yani o işaretlediğiniz kişinin veya sizin ittifakınızdan birisi bir düşmanı işaretlediğinde o işaretlenen düşmanın mesela birisi onun kahramanını ele geçirdi, hapishaneye attı. O zaman size bildirir işte o düşmanı kahramanı ele geçirildi diye. Daha sonra o işaretlediğiniz veya o işaretlenen <clears throat> düşmanın kahramanı idam edildiğinde size bildirir. İşte o kişinin kahramanı idam edildi ve bu kahraman bildirimi ve ışınlanma bildirimleri bütün ittifak üyeleri görebilir. Evet, savaş işaretleri bu şekildeydi. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.